Ahmet Bahadır ekranlarından herkese merhabalar arkadaşlar. Yine yeniden bomba bir oyunla beraberiz. Yeni oyunlarımızdan bir tanesi arkadaşlar. Buna inşallah devam edeceğiz. İlk etapta belki beğenmeyebilirsiniz. Oyunu bilenler varsa zaten şu an ekrandan tanımışlardır seslerden filan. Umarım bu sefer oyun sesi beni bastırmıyordur. Şu mikrofonu yeni aldığımdan beri bir türlü şeyi tam ayarlayamadım. Oyun sesiyle kendi sesimi halledeceğiz inşallah. Daha önce de söylemiştim, bomba gibi döneceğiz diye kısa bir video yapacağız arkadaşlar. Oyunu gelelim hemen. Red Dead Redemption 2 Online ya da Red Dead Online diğer ismiyle PC'de oynuyoruz arkadaşlar. Bilgisayarda oynuyoruz. Bu arada kanalımıza ilk kez gelenleriniz varsa ve videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de beğenmediğime tıklayıp neden beğenmediğinizi yorumlara mutlaka bırakın arkadaşlar. Yine bunun yanında oynamamızı istediğiniz başka oyunlar var ise eğer onları da mutlaka yorumlara bırakın. İnşallah GTA 5 gelecek. Red Dead Redemption 2 online devam edecek. Star Wars Battlefront 2 devam ettirmeye çalışacağım. ETS zaten vazgeçilmemiz. Arada ona güzellik serpiştireceğiz. ATS yapacağız. Yani çeşitlendireceğiz inşallah bu saatten sonra kanalımızı, yakında katıl butonumuzu da açacağız arkadaşlar. Soranlarınız vardı. Şimdi arkadaşlar ben öncelikle şuradan hemen size seviyemi gösteriyorum. Ben bu oyuna yeni başladım. Daha 10-15 saat falan oldu oynamaya başlayalı. Yukarıda göremiyorsunuz. Siz 15 seviyedeyim. Tam abone ol şeyinin altında kalmış. Şimdi fark ettim. Kusura bakmayın. 15 seviyeyiz. Ne kadar paramız var? Gördüğünüz gibi 300 dolarımız ve 6,96 gold'umuz var. Kısaca sizde böyle ufak yeni başlayanlar neler yapabilir, ne yapmalıdır? Bildiğim kadarıyla dilimin döndüğünce ondan bir tek tük bahsedeceğim. Biraz da ufak gameplay yapacağız. Çok uzatmayacağım. Bu konuyla alakalı buradan kendisine çok teşekkür ediyorum. Nevi Gamer TV Cihat Hocam. Bu oyunun şeyi o, kendisi PlayStation'da oynuyor. Keşke PC'de oynasaydı. Beraber oynardık. Daha iyi kavrardık. Ben takıldığım zaman hep ona soruyorum. Sağ olsun yardımlarını esirgemiyor bizden. Şimdi arkadaşlar şöyle haritamızı açıyoruz. Şöyle bir haritamız var. Nedir abi oyunun genel şeyi bilmeyenler için söylüyorum. Yani 1700-1800 yıllar ya da daha eskisi, yani Amerika'nın yeni kurulacağı zamanlar anladığım kadarıyla GTA 5 abi. Yani hem onurlu görevler yapıyorsunuz ilerleyen dönemde, hem şey yapacağız. Kötü görevler yani işte soygundur, cartçucurt anladığım kadarıyla onları yapacağız. Şöyle bir haritamız var. Şu haritada gördüğünüz şahıslar stranger'lar arkadaşlar. Bunlar işverenler. Oyuna yeni başladığınızda bunlara gidip iş alabilirsiniz. Bakın biz buradayız. Bir de şurada mesela şöyle MD diye bir isim var. Bakın. Şöyle ben şurayı, evet bu Land of Opportunities, yani şu MD işi veren Marshall Davis O adamın baş harfleri. Oyuna yeni başladığınızda PC için anlatıyorum. Bu tarz böyle sarı görevleriniz olacak arkadaşlar. İlk etapta onları yapın abi. Benden size tavsiye. Şurada bizim bir sarı görevimiz var. Bu Bounty Hunter, yani kanun kaçaklarını yakalama lisansı alacağız. Bu ne işe yarıyor? Oyunda gold kasmaya yarıyor. Bildiğim kadarıyla oyunda dediğim gibi çok yeniyim arkadaşlar. Çok bilmiyorum. Ama şu görevler, şu sarı görevler çok fazla para ve işte altın veriyor. Diğer görevler işte 10-15 dolar verirken bu 100-150 dolar, bazen 200-250 dolar falan altın verebiliyor. Şimdi şuraya gidip bunu yapmaya çalışacağız. Tek başımızayız. Şu an herhangi bir posemiz, yani çetemiz yok tabiri caiz ise. Şöyle bir yolumuza çıkalım abi. Şuradan geçelim. İşte av yapıyoruz. Şöyle atımızı çağırıyoruz. Fırtınamız gelsin. Evet. Oyunun ilk başladığında bize verdiği bir at var abi. Oo, <laughs> çok hızlı başladık tekrar. Bin derken ata vur şeyine bak, ıslık çalıyoruz böyle. Klavyede H harfiyle atınızı nerede olursanız olun çağırın. Genelde geliyor. Bazen görevlerde bir şey yapmıyor. Böyle bir binelim abi. Atımızı bir sakinleştirelim. Şimdi haritaya bakıyoruz. Mesela gideceğimiz yol çok uzun abi, değil mi? Yani atla buradan buraya cidden uzun sürüyor. Ne yapıyoruz? Bakın bildiklerimi anlatacağım ben size. Sadece bu görevi beraber yapalım, sonra videoyu bitireceğiz. Şurada bakın fast travel noktaları var abi. Bu fast travel noktasına gideceğiz. Oradan cüzi miktarda paralar karşılığında şeye geçeceğiz. Gideceğimiz yere bakacağız. Oraya en yakın şehre ışınlanacağız tabiri caizse. Bu oyun da Rockstar Games'in oyunu, yani GTA 5'in yapımcılarının oyunu arkadaşlar. Oyun çok büyük bir oyun. Güzel bir oyun. Çok güzel grafikleri var. Red Dead Redemption 2 2018 çıkışlı bir oyun. Hikaye moduyla beraber satılan versiyonu 300 lira yanlış bilmiyorsam. Red Dead Online şu an Steam'de 40 lira arkadaşlar ama sadece online versiyonu oynayabiliyorsunuz. Onu baştan belirtelim. Atımızı biraz dehleyelim abi. Ama yakında artacağı söyleniyor. Yani özellikle Şubat'tan sonra oyunun ciddi bir zam yiyeceği ve bildiğim kadarıyla 160 lira civarına çıkacağı söyleniyor. Eğer almayı düşünüyorsanız şu an tam vakti, bilginiz olsun arkadaşlar. İnşallah bu oyunun da devamlarını yapmaya çalışacağız. Ben ilk etapta böyle nasıl başlanır, neler yapılmalıdır gibi bildiğim kadarıyla dilimin döndüğünce size bir video yapmak istedim. Şu an atımız filan tabiri caizse hep giriş seviyesi arkadaşlar. Bu 15 seviye diyoruz ama cidden çok şey. Hani oyun için aslında hiçbir şey denebilecek bir şey seviyedeyiz.
Öyle söyleyeyim. Ben bir altınıma tekrar parama 300 dolarımız varmış. Tamam. Şimdi bu görevi yaptıktan sonra yeni bir at almayı planlıyorum ben. Onun için baktım. İnşallah buradan bir 100-150 dolar alabilirsek. Çünkü Alfredo Martinez diye bir herif var. Kanun kaçağı. Onunla alakalı birkaç tane görev yaptık. Onu yakalamaya çalışıyoruz. Gittiğimiz zaman matchmaking yaptıracak bize. Yani oyundaki... Bir de burada bazen durduk yere insanlar size saldırabiliyor. Diğer oyuncular size saldırabiliyor. Kanun kaçağı durumuna düşebiliyorsunuz. Rastgele millete saldırdığınız zaman filan. Bunlar sizi yakalamaya çalışıyorlar, öldürmeye çalışıyorlar falan. Atımızdan iniyoruz abi. Bakın fast travel şeyi çıktı. E'ye basıyoruz. Bize seçenekleri gösteriyor. Biz Van Horn'a gideceğiz abi. Where is the Van Horn? 5 dolar karşılığında Van Horn'a GTA'daki mantığıyla tabiri caizse teleport oluyoruz abi. Çayımızdan da ufak bir yudum aldıktan sonra oraya ışınlanmayı bekliyoruz. Bakalım. Evet, şimdi Van Horn'dayız abi. Atımıza binelim. Buradan zaten yeri işaretlediğimiz için şey çıkıyor. Hadi bakalım aslan parçası. Hadi yürü. Şu Marshall Davies'in görevlerini bitirelim abi. Bu adamın görevleri güzel para veriyor. Paranız arttıkça XP'niz artıyor. XP'niz arttıkça da tabiri caizse seviyeniz artıyor abi. Rank up yapıyorsunuz. Bakın şu hayvanları falan avlıyorsunuz. Geldik abi şimdi. Şimdi bakın neler olacağına. Şu herif bize görev verecek. Evet, başladık. Start Matchmaking diyoruz. Bu yanlış bilmiyorsam 4 oyunculu bir görev. Eğer 4 tane arkadaşınız varsa beraber bir posse kurup birazcık para kastıktan sonra bu tarz görevleri direkt beraber yapabilirsiniz. Ya da benim gibi şu an tek oynuyorsanız gidip oraya matchmaking yapıyorsunuz. Yani size eşleştiriyor random diğer oyuncularla, o an serverda, session'da olan oyuncularla sizi bir araya getiriyor abi. Ondan sonra göreve gidiyorsunuz. Evet, muhtemelen 4 oyuncuyu bulduk. 3 ya da 4 oyuncuyla yapılıyordu yanlış hatırlamıyor isem, şimdi göreceğiz. Oyun cidden beni sardı. Birazcık daha böyle seviye kastıkça daha güzel olacak muhtemelen. Çünkü seviye kastıkça bazı şeyler açılıyor. Ve herhangi bir hile hurda cartçurt falan kullanmadan hep bir şey yapıyoruz. Güzel yani. Ara ara detayları göstereceğiz. Dediğim gibi Nevigamer TV YouTube kanalı arkadaşlar, Cihat Hocam. Red Dead Redemption'la alakalı bilmek istediğiniz her türlü bilgiyle alakalı videoları kanalından mevcut. Onun kanalına da bakabilirsiniz. Ben ondan öğrendim oyunun çoğu şeyi, sağ olsun bize çok yardımcı oldu. Buradan tekrar teşekkür ediyorum Cihat Hocama. Evet abi, ne diyoruz? F'ye basalım. Biz ready'yiz şimdi. Bakın 4 tane oyuncuyla bizi şey yaptı. Herkes ready dediğinde göreve başlatacak. Herkes ready dedi. Şimdi birazdan görevimiz başlayacak. Bakalım ne yapacakmışız. Oyun çok büyük bir oyun arkadaşlar. Yani yanlış hatırlamıyorsam
There you are. Look, I'm a marshal, so my jurisdiction ends at the city limit.
100 GB'ın üzerinde bir oyun.
Even if the town in...
Bir skip diyelim.
I go in there, I got even less rights than you do.
Herkes skip derse bu konuşma şeyi atlıyor.
Any decent hoodlum knows that.
Go see if you can find the bastard.
Bir de bu sarı görevleri tamamladıkça yeni yeni sarı görevler açılıyor arkadaşlar.
Or kill some of his men as they head into town. Do both. Just don't get caught by any law.
Bunu da bilin, hani bitti demeyin.
What you're doing is highly illegal.
Orada terazi işaretleri olan sarı görevler falan var.
Highly moral, too.
Onları falan yapın oyuna ilk başladığınız zaman.
So in my book, it's okay.
Bu harflere gidin, onları yapın.
I just can't do it myself. Good luck.
Bunlar sizin seviyenizi ve paranızı ciddi
Well, I made some food if you're hungry.
Oh, yes, ma'am.
derecede arttırıyor.
That would be mighty fine.
Ki Rockstars'ın oyunlarını biliyorsunuz.
Oh, hey, I heard from your friend, Mr.
Şey de öyle bildiğiniz gibi.
Horley. He said thank you for helping his mistress.
GTA 5 de aynı şekilde.
She and he are very grateful.
Ne yapıyor abi? Paranız ve seviyeniz ne kadar yüksekse oyundaki şeylere o şekilde ulaşabiliyorsunuz.
Anyway, you should get going.
Rank up, rank up, rank up. Evet, gidiyoruz abi. Fırtına hemen. Atımıza atlıyoruz abi. Haydi bakalım. Atın intikamı. Oo, burada seviyesi yüksek olan arkadaşlar da var muhtemelen. Evet, şimdi iki ayrı sarı nokta var. One Horn. Evet, bakın şimdi silahımızı çıkarttık. Oo, keşke mermi alsaydık abi. Bakın. Atımızdan iniyoruz. Şurada kırmızı bir adam var abi. Abi hemen niye attın ya? Adamlar nerede bir göreydik. Birbirimizi kollayarak gideceğiz. Böyle görevlerde yanlış bilmiyorsam rastgele çıkanları vurmamamız gerekiyor bir de. İlk başta verdikleri silahlar falan çok kötü arkadaşlar. Bakın kaç tane vurdum adama, adam hala düşmedi. Böyle adam öldürdükçe falan şey oluyor ve ölmemeniz gerekiyor. Öldüğünüz zaman da bu tarz görevlerde sıkıntı yaşıyorsunuz. Head atarım. Kill'de bakın XP verdi arkadaşlar. Şöyle mesela öldürdüğünüz vatandaşların yanına gidip onu lootlayabiliyorsunuz. Gidelim abi. Bakın şu kırmızı şeyi, şurada biri var. Bunları lootlayın ki şey versin size, XP versin tabiri caizse, para versin falan fıstık ve böyle durumlarda ben hep aha düştük. Atımı genelde yanımda bulundururum. Çünkü bir anda lazım olabiliyor. Atı bir ıslıkla yanınıza çağırıyorsunuz ve geliyor. Diğer iki oyuncu nerede acaba? Çok merak ediyorum. Onlara da başka bir görev verdi galiba. Şu kırmızıyla görünen haritada siz görmüyorsunuz tabii. Solda bir harita var arkadaşlar. Benim hemen arkamda kalıyor şu an. Orada size tehlikeyi falan gösteriyor. Lan neredesin oğlum sen? Niye orada durdun ya? Atımız niye gelmedi ya? Abi evet, o adam atını çağırdı. Bizim fırtına biraz geç kaldı.
Hadi be fırtına hadi. Hadi koş oğlum koş oğlum koş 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 koş. Adamı yalnız bırakmayın ki. Çünkü düştüğünüz zaman aynı PUBG'deki gibi arkadaşlar. Bir canlandırma muhabbeti var. Bu tarz görevlerde iki tane şey veriyor size. Takım ölüm hakkı veriyor. İki kişi öldüğü zaman görev iptal oluyor. Kaybediyorsunuz yani başarısız sayılıyorsunuz. O da iyi olmuyor tabii. Tehlike. Şimdi bir yanlış hatırlamıyorsam bir kamp gibi bir yere varacağız ama. Bakın bizim arkadaş sıkmaya başladı abi. Silahımızı dolduralım. Terse gideceğiz. Buradaki adamları hakladık. Şimdi bakın bizi şey yaptı. Bizi diğer oyuncuların yanına götürüyor şimdi. Oyundaki grafikler, şu doğal ortam falan çok gerçekçi arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Ve biliyorsunuz ben beni sarmayan oyunları çok oynamayı sevmiyorum. Bu oyun beni sardı abi yani hakikaten. Ben dedim hani ya pahalanmadan alalım. Pahalanacak muhabbetini duyunca. Ne oldu öbürleri? Follow the Marshal. Ola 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 düşme sakın. Lan biz nereye girdik abi? Oo, of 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 of. Kalk oğlum kalk kalk kalk. Kötü bir araya girdik ya kestirmeden gidelim derken. Lan çık. Baga girdik. Şuradan çıkalım biz, at kendisi gelsin abi. Gideceğiz. At geliyor biliyor mu bakalım. Hah geldi. Tamam ben şöyle gideyim. At gelsin abi arkamızdan, görevi arkadaşları kaybetmemiz lazım. Takım lideri biziz. Şuraya bir çıkalım. At çıkışı mı bulamadı ya? Gelsene oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel hadi gel. Şuradan bir hemen haritadan. Bu çok enteresan bir görev oldu abi ya. Şuraya gideceğiz. Hoppa hemen. Koş babacığım koş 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 koş. Onlara yetişmemiz lazım. Yoldan bizi götürdü, en kısa yoldan oraya varmamız lazım. Takıldık, çok kötü oldu. Stop Montez and capture him. Evet, Montez'i durdurun ve getirin dedi bakın. Onlar şeye, atraksiyona girdiler abi. Geç kalmamamız lazım ki. Biz şuradan... Oo. Oo iyi atladı. Aslanım be. Ulan çık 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 çık. Aferin sana. Buralardan çıkmayı biliyor. Hadi tosunum. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Hadi. Yolu takip edelim abi. Ormanda çünkü enteresan yerlere girebiliyoruz. Çok geride kaldık ya. Birazdan silah seslerini duymaya başlarız gibi diye düşün. Oo.
Hadi babacığım. Şöyle biraz yakından bakacağım ben ya. Şunlar neredeler bir haritadan göreyim onları. Buradalar abi. Alfredo Montez'i alacağız abi. Koş aslan parçası koş, yakalamamız lazım. Tehlike de var orada. Yolda bize tuzak da kurabiliyorlar. Bir de size görev verdiği zaman oyun bazen diğer oyunculara şey gidiyor mesela. Online sizin gibi oyunculara. Diyor ki kardeşim bu adam bu görevi yapıyor. Git o adamın elinden bu işi al. O görevi sen yap, parayı sen kazan. Öyle durumlarda size uyarı geliyor arkadaşlar şey diye. İşte diğer oyuncular şeye saldırabilir. Yani size saldırabilir, konvoyunuza saldırabilir falan diye. Bilginiz olsun. Abi biz var ya inşallah bu görevden para alabiliriz ya. Bu önemli bir görev çünkü ben niye böyle şey oldum ya. 20 dakika olmuş ya bu arada kayda başlayalım. Aa, Life or Die, bir kişi öldü. Yürü oğlum, yürü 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 yürü. Bizden biri öldü arkadaşlar. Team Leaves 1 kaldı bak. Yukarıda yazıyor yani. Bakın bu adamlar burada çatışmaya girmişler ve biz yokuz. Lan dön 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 dön. Buralar hep temizliğe temizliğe gitmişler abi. Bu adamların hepsi bize yolda tuzak kuran adamlar aslında. Montez'e git. Gidiyorum abi, tamam. Aa, bizim şey Montez'i kaçırmış galiba ya. Drop ne demek ya? Drop, dropper dedi ama. Drop off. Galiba ellerinden kaçmış Montez. Gidip almamız lazım ya da aldılar. Yakaladılar yani, bilmiyorum Montez'i. Çünkü maviye döndü işaret. Abi biz hiçbir şey yapamadık ya. Çok berbat.
Alfredo Montez.
Montez'i almışlar evet.
It's been quite a time chasing you, my friend.
Hiçbir iş yapmadan gördüğünüz gibi böyle bedavadan bakalım ne kadar para alacağız.
I know you. I will kill you. I think that's unlikely.
300 dolar paramız vardı, bakalım ne kadar gelecek.
A whole lot more likely. Are as foolish as you.
Bakalım alabilecek miyiz ya da ya para.
That they are. Job well done.
Evet, işimizi yaptık. Pose yani şey olarak, çete olarak paramızı aldık. Bakalım bana para verecek mi? Çünkü görevde hiç şeyimiz olmadı. Etkimiz olmadı tabiri caizse. Bir de bu görevleri sırayla yapmanız gerekiyor. Oyun çok büyük olduğundan ve online olduğu için böyle takılmalar oluyor arkadaşlar. Bakalım ne verecek bize. Bunu bitirsin, gösterelim, ondan sonra videomuzu bitirelim. Beğen butonuna gömçürün gitsin arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda nasıl av yapılıyor, neler alıyorsunuz falan fıstık. Böyle bildiğim kadarıyla, tecrübe ettiğim kadarıyla şey yapacağız. Evet, tek başımızayız. Takımdan ayrıldık. Bakalım abi. Mission completed. 75 dolar para verdi. 1 dolara yakın herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Yok, 0.30 da altın verdi bakın. Güzel abi. Bu gayet güzel. Şimdi evet arkadaşlar, bu kadardı. Çok şey bir video olmadı. PC'de Red Dead Online nasıl oynanır, neler yapılır onları göreceğiz. Bu arada gameplay yapacağız beraber. Dediğim gibi yeni bir oyun. Umarım beğenirsiniz. Oyun beni çok sardı. Eminim sizler de beğeneceksiniz. Steam'de 40 lira unutmayın arkadaşlar. Ve Şubat'tan sonra bildiğim kadarıyla zam gelecekmiş. Kaçırmayın derim eğer gücünüz yetiyorsa. Neyse, ne diyoruz? Evinizde kalın, sağlıklı kalın.
Benimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.